En yeni ve güncel haberlerle yine birlikteyiz. Ukrayna-Rusya savaşı ve 2020'de Azerbaycan'ın Karadağ ile yaşadığı krizin ardından küresel çapta ülkelerin insansız hava aracı güçleri sorgulanmaya başlandı. Çünkü bahsi geçen iki krizde, dünyada büyük bir yankı uyandırdı ve Türkiye'den söz konusu bölgelere gönderilen Türk SİHA'ları krizlerin sonuçlarına doğrudan yön verecek çok önemli etkilerde bulundu. Tüm bu yaşanılanların ardından herkes tarafından, en güçlü SİHA hangisi, en güçlü SİHA hangi ülkenin, gibi sorular da sorulmaya başlandı. Konuyla ilgili yayınlanan en güncel listeyi sizin için hazırladık. İşte karşınızda, dünyanın en güçlü SİHA'ları listesi. Öncelikle ifade etmek gerekir ki listemizde toplamda 7 adet İHA ve SİHA yer almaktadır. Bu insansız hava araçları listede 1'den 7'ye kadar karışık şekilde sıralandı. Yani ilk SİHA en güçlüsü değil. Bu şekilde bir sıralama yapılamama sebebi ise hepsini bir araya getirip karşılaştırma yapılamaması. ABD Kratos XQ-58. Amerikan Hava Kuvvetleri tarafından üretilen Kratos XQ-58 ucuz maliyetli sistemlerdendir. Ses hızından 0.85 kat daha hızlı uçabilen Kratos XQ-58, uçuşlarında 45.000 fit irtifaya ulaşabilmektedir. Ayrıca bu İHA yapay zeka sayesinde akıllı İHA olarak geçmektedir ve herhangi bir operatöre ihtiyaç duymamaktadır. Bayraktar Akıncı. Türk mühendisliğinin ürünü olan Akıncı diğer iki Türk İHA'sıyla birlikte listede Türkiye'yi temsil etmekte. Akıncı NATO ve Türk yapımı yani Roketsan ve TÜRBİTAK SAGE mühimmatları ile havada 24 saat kalarak kesintisiz uçabilmektedir. Yedekli sistemleri sayesinde havada yaşanacak herhangi bir olumsuzluk anında Akıncı, otonom sistemleri ile kendi kendine uçuşuna devam edebilmektedir. ABD X-47B. Amerikan ordusunda daha çok deniz kuvvetleri için kullanılan X-47B, yine Amerikan Deniz Kuvvetleri tarafından geliştirilen bir İHA. Yüksek gizlilik gerektiren görevlerde kullanılan X-47B, radarlara yakalanmayan özel bir boyaya sahip. TUSAŞ Anka. 5 farklı varyanta sahip olan TUSAŞ Anka, ilk uçuşunu 2010 yılında gerçekleştirmiştir. Aradan geçen 13 yılda 5 farklı varyantı üretilen Anka, Türkiye'nin ilk uzun menzilli SİHA'larından biridir. Toplamda aralıksız 30 saat havada kalabilen Anka, 1500 kilometre menzile sahiptir. Çin Wing Loong 10. Çin yapımı olan Wing Loong 10 bir de takma isme sahip. Wind Shadow takma adıyla da bilinen bu İHA adından anlaşılacağı üzere hayalet moduna sahip. Yani radarlara yakalanmıyor. Yaklaşık 50.000 fit irtifada uçabilen Wing Loong 10, maksimum hızda 20, normal hızda 32 saat havada kalabilmektedir. ABD MQ-9 Reaper. Dünyada birçok ülkenin kullandığı MQ-9 Reaper, ilk uçuşunu 2001 yılında gerçekleştirdi.
Aradan geçen 22 yıllık süreçte sürekli kendini geliştiren MQ-9 Reaper, yaklaşık 50.000 fit yükseklikte 14 saat uçabilmektedir. 2000 kilometre menzile de sahip olan MQ-9 Reaper 4,5 ton mühimmat taşıyabilmektedir. Bayraktar TB2. Rus krizinde Ukrayna'nın kullandığı en ölümcül silahlardan olan Bayraktar TB2, 18.000 fit irtifada 27 saat kalabilme özelliğine sahiptir. 25.000 fit irtifada uçabilen Bayraktar TB2, kardeşi Akıncı gibi üst düzey otonom sistemlere sahiptir ve herhangi bir olumsuz durumda operatörü olmadan otonom sistemleri ile uçuşuna devam edebilmektedir. Peki siz dünyanın en güçlü SİHA'ları hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı bekliyoruz.